Bu videoyu salgına yakalanmış olan iş arkadaşım, oda arkadaşım, makine mühendisi Erhan Arat'a ithaf ediyorum. Kendisine hala ulaşamadık. Öğleden sonra oldu. Hala merak ediyoruz. Dün akşam acile çıktığını ve ishal salgınından dolayı serum aldığını söyledi. Bir daha kendisine ulaşamadık. Umarım iyidir. Bugün sizlere ishal salgınından bahsedeceğim. İngiltere'den başlayan Kinder sürpriz yumurtalarından çocuklara bulaşan ve Kinder sürpriz yumurtalarının geri toplanmasıyla birlikte devam eden sürecin artık yetişkinlere kadar vardığı görülüyor. Bizim fabrikamızda da, çeşitli fabrikalarda da iş yerlerinde çok işçinin bu salgından dolayı izin alması, rapor alması söz konusu. Çok kişi iş görmezlik raporu alıyor. 1 ila 3 gün süresi var. Peki bu salgına sebep olan virüs nedir? Uzmanlar bunun norovirüs olduğunu söylüyorlar. Norovirüs arkadaşlar virüs olduğu için antibiyotiklerle iyileştirilebilecek bir virüs değil. Bağırsak florasını güçlendirici, probiyotiklerle desteklenecek bir sürecin gerçekleşmesi gerekiyor. Peki bu virüsü yakalanmamanın bir yöntemi var mı? Ben tamamen iyileştirmenin değil, yakalanmayı engelleyen bir sürecin tedavisini size söyleyeceğim veya önleyici tedavi diyelim buna. Düzenli olarak arkadaşlar probiyotik beslenme. İşte peynir altı suyu, turşu suyu, tansiyon olanlar varsa turşu suyu içmesin. Yoğurt altı suyu değil mi? Yoğurt suyu olabilir. Ayran, bol ayran, bolca ayran. Tuzlu ayran biraz daha kuvvetli bir hale getiriyor etkisini. Eğer evinizde varsa bol bakterili, kaliteli ev yapımı sirke arkadaşlar. En kesin ve net çözüm sirkede görüyorum. Ben ishallerimi bir şekilde sirkeyle çözüyorum. İshal olduğum zaman bile birkaç saat içinde sirkeli suyla, bol sirkeli su içerek ishallerimi çözüyorum. Bu salgın biraz daha ishal üstü bir salgın. Benim tahminim hemen böyle 1-2 bardak sirkeli suyla çözülebilecek gibi gözükmüyor. Ancak düzenli bağırsak floranızı güçlü tutarsanız, bağırsak bakterilerinizi, bağırsak probiyotik beslenmenizi düzenli yaparsanız bu salgına yakalanmayacağınıza garanti veremesem de yüzde olarak yüksek ihtimal veriyorum. Sirkeli suyu nasıl içeceğiz? Ben 1'e 5 sulandırıyorum. Yani şu kadar bardakta sirke koyuyorsam Onun 5 katı su koyuyorum. Sakın market sirkesi kullanmayın. Market sirkesinde bakteri bulamazsınız. Ev sirkesi olacak. Pazarlardan bulabilirseniz bulabilirsiniz. Ev sirkesi arkadaşlar mükemmel bir probiyotik destek. Ev sirkesi içen bağırsak problemleri, mide ve şişkinlik problemleri yaşamaz. Evet, videomu burada sonlandırıyorum. Umarım bütün salgına yakalanan arkadaşlarım bir an önce iyileşirler ve iş hayatlarına, okul hayatlarına dönerler. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şifalar olsun efendim. Hoşça kalın.